Mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü kız kardeşimin gelinliği şehidimin son örtüsü ışık ışık dalga dalga bayrağı senin destanını okudum senin destanını yazacağım sana benim gözüm selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım dalgalandığın yerde ne korku ne keder gölgende bana da bana da yer ver sabah olmasın günler doğmasın ne çıkar çöllere düştüğümüz gün gölgeye sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum.